Pendik Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Cin'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Genel Başkanımız, çok değerli il başkanlarımız, şube başkanlarımız, çok değerli siyasi partilerimizin ilçe başkanları, ilçe milli eğitim müdürlerimiz, çok değerli hocalarımız, öğretmenlerimiz, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Pendik'imize dışarıdan gelenler için hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle Sayın Başkanımıza, Genel Başkanımıza, Pendik'imize, evinize hoş geldiniz diyorum. Bilal kardeşime ve ekibine de böyle bir toplantıyı organize ettiği için teşekkürlerimi sunuyorum. Sizleri Pendik'te ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Evet, her zaman muhtelif zamanlarda öğretmenlerimizle, hocalarımızla bir araya gelmeye çalışıyoruz. O toplantılarımızda ana konularımızdan bir tanesi bu ülkenin geleceğinin sizlerin elinde olduğu, elinde yürüyeceği, büyüyeceği. Bu noktada son yıllardaki biliyorsunuz çok kötü olaylarla karşılaştık. Elhamdülillah o badireleri atlattık ama şimdi lider ülke olmanın hedefinde yürüyerekten inşallah bölgemizde ve dünyada lider olmakla ilgili insan yetiştirmenin sizlerin elinde olduğunu bir kez daha buradan vurgulamak isterim. Çok kutsal bir görev yapıyorsunuz. Bunu her seferinde ifade etmeye çalışıyorum. Ben hala ilkokuldaki öğretmenlerimin isimlerini biliyorum. Ortaokuldaki, lisedeki öğretmenlerimin isimlerini biliyorum. Onların bize o zamandan vermiş olduğu mesajları hala kafamda, hafızamda tutarak önümüzde yürümeye devam ediyoruz. O yüzden ailelerinden çok daha fazla sizlerle beraber olan çocuklarımızın iyi yetiştirilmesi, bu vatana, millete hayırlı nesiller olması son derece önemli. Çok değerli hocalarım, sizlere çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Siz zaten bu konularda birikimleri olan yetenekli insanlarsınız. Ama şunu ifade etmek isterim. Dünyada bu bölge peygamberlerin indirildiği yerler, kitapların indirildiği yerler. Ama maalesef zulüm ve mazlumların ezilmesi buralarda oluyor. Özellikle son zamanlardaki İslam coğrafyasındaki sıkıntılar bizim ne kadar önemli bir görevi ifade etmemiz gerektiğini, ifade ettiğimizi, ifade ettiğimizi bir kez daha ortaya koymuş oldu. Özellikle son günlerdeki ne diyelim haydut devletin temsilcileri her şeyi yok sayaraktan dünyaya mesaj vermeye çalışıyorlar. O yüzden bizim bölgemizde Yapılacak olan hamleler dünyanın yeniden şekillenmesine, yeniden bu bölgenin ayağa kalkmasına vesile olmasını diliyoruz. Bu noktada en büyük görev de ülkemizin üzerinde. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda yürütmüş olduğu politikalar ve geliştirmiş olduğu stratejiler hakikaten dünyada önemli bir lider ve önemli bir ülke olma noktasında belli bir noktaya gelmiş durumdayız. Ama bunun devamını sağlayacak olan sürecin sizin yetiştireceğiniz öğrencilerimizde, çocuklarımızda olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. O yüzden kutsal bir görevi ifade ediyorsunuz. Allah hepinize razı olsun. Hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Biz bu noktada yerel yönetimler olarak sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Sayın Genel Başkanımız ve ekibi sağ olsunlar bizi nezaket gösterdiler. İlk belediyemizde ziyarete geldiler. Orada da ifade etmeye çalıştık. Biz Pendik Belediyesi olarak sadece belediyecilik hizmetleri yapmanın dışında devletin diğer kurumlarının da sanki bizi beraber uyumlu bir şekilde çalışmasını sağlayaraktan onlara her türlü desteği vermeye çalışıyoruz. Pendik'te yüz elli bin civarında öğrencimiz var. Ertan hocamız burada. Ve her yıl on iki bin öğrenci eğitime başlıyor Pendik'te. Dolayısıyla yüz elli bin öğrencinin olduğu yerde Baş Anadolu'da bir birkaç tane şehri imar etmiş oluyor. O yüzden bu kardeşlerimizin iyi yetiştirilmesi son derece önemli. Özellikle fiziki mekanların oluşturulması, onun yanında kültürel ve sanatsal ve eğitimsel olarak yetiştirilmesi, biz de üzerimize düşen ne varsa onları yerine getirmeye çalışıyoruz ki iki bin on dokuz senesinde göreve geldiğimizde Pendik'te on beş tane okul yapılırsa tekli eğitime geçilecekti. Ama biz belki şu anda yirmi bir tane okul yaptık ama hala tekli eğitime geçemedik. İnşallah şimdi planlamamızı yaptık. İlçe müdürümüzle beraber bir araya geldik. Yer tespitlerini yaptık. Valiliğimize ve bakanlığımıza bildirdik. İnşallah yapacağımız olan okullarla öncelikli olarak Pendik'te tekli eğitime geçmiş olacağız. Bu noktadaki orada eğitim gören kardeşlerimizin, öğrencilerimizin spor komplekslerinde, kütüphanelerde, diğer alanlarda yetişmesi için de imkanlarımızı seferber etmeye devam edeceğiz. Komşu ilçelerimizde bir tane spor salonu, bir tane yüzme havuzu yokken Pendik'te on beş tane spor kompleksini açmış vaziyetteyiz. yirmi dört tane kütüphaneyi hazır hale getirmiş vaziyetteyiz. Yeşil alanlarıyla, kütüphaneleriyle, eğitim alanlarıyla sizlerin elinde olmaya bundan sonra süreçte inşallah devam etmiş olacağız. Ve İnşallah bundan sonraki süreçte sizlerle beraberliğimiz her daim beraber olacağını ifade etmek istiyorum. Tekrar Genel Başkanımıza ve misafirlerimize hoş geldiniz diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.